Olur da bir gün biri çıkar da.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği 10. Uluslararası Kahramanmaraş Kitap Fuarı son gününde de yoğun ilgiyle devam ediyor.
İnsanı ve dünyayı
Hafta sonunu fırsat bilen binlerce kitapsever, KAFUM'u doldurarak hem kitapların büyülü dünyasını keşfetti hem de birbirinden özel yazarlarla buluşma imkanı buldu.
Olan özlemi gibi hasretti bana de.
Fuarın en çok ilgi gören programlarından biri ise sevilen şair ve yazar Kahraman Tazeoğlu'nun söyleşisi oldu.
Etrafımızı düzeltir. En sonunda da bir bakmışız ki dünyayı düzeltmişiz. Bir insan. Hani Orhan Pamuk bir gün bir kitap okudum, her şey değişti diyor ya kitabına başlarken, işte bu kitap okursunuz, belki dünyayı değiştirecek fikri elde edersiniz.
Duygusal dizeleri, romanlarındaki derin hikayeleri ve kendine özgü anlatım diliyle okurlarının kalbinde özel bir yer edinen Tazeoğlu, söyleşide edebiyatın insan ruhundaki dönüştürücü gücüne dikkat çekti.
Diyeceksiniz ki kirli olan yıkamıştır ama hayır. Yüzünü temiz olan yıkar. Çünkü neden? Yüzü temiz olan yüzü kirli olana bakar.
Katılımcıların büyük bir ilgiyle takip ettiği söyleşide hayatın anlamı, sevgi, sabır, insanın kendini tanıma çabası ve yazarlık serüveni üzerine samimi açıklamalarda bulunan Tazeoğlu, zaman zaman kendi şiirlerinden dizeler de seslendirdi.
Da sorar.